Kate Yap kanalı. Aşırı ve tuhaf şekilde yemek yediği A S M R videoları çeken bir YouTuber. Bunlar normal bir şekilde çekilen videolar değildi. Kate agresif bir şekilde hızlı yiyordu. Ya açlıktan ölüyordu ya yemek yemeye zorlanıyordu. Ayrıca her videoda gözünü kapatıyor, göstermiyor. Bu yüzden gerçekte kim olduğu bilinmiyor. Paylaşılmış bir videoyu izlerken kamera arkasından birisinin kısık bir sesle "Hızlı ye" dediğini duyabiliyoruz. Acaba Kate kaçırıldı mı? Bu videolar zorla mı çektirildi? Kimse bilmiyor. Kate'in vücudunun birçok yerinde yara izleri var. Videolarının metin düzenleme kısmında şifreli mesajlar bırakılmış. Acaba biri tarafından zorla kontrol ediliyor, bu videolar Kate'e zorla mı çektiriliyor? Bunun gizemi hala çözülmüş değil. Kanalın bir nokta kırk üç milyon abonesi var. Hiçbir iz bırakmadan ortalıktan kayboldu ve Kate iki yıldır video paylaşmıyor. Bazıları Kate'in gerçekten tehlikede olduğunu düşünüyor. Gerçekten Kate tehlikede mi?